Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daçı ekinden bahsetmiştim. E, sıfat fiil olmaya devam ediyor ama gelecek zaman kip eki olarak gay, gay eki Uygur Türkçesinde burada var. Orhun Türkçesinde yok gay, gay. Uygur Türkçesinde var. Karahanlı'da var. Ga, g haliyle Karahanlı'da var. E, diğerlerinde de birazcık devam edecek fakat Orhun Türkçesinde gay, yani siz bir metinde e, gay, gay görüyorsanız Orhun Türkçesi değildir. on iki. Yine çok önemli bir özellik. Zaten en önemli özellikleri buraya aldım. Hocam, sar, ser eki Orhun Türkçesinde şart eki, şart kipi değildir. Neden? Çünkü çekime girmez. Yanına men, sen, biz, siz gibi zamirleri alarak e, şahıs çekimi yapmadığından biz kip eki kabul etmiyoruz bunu. Ne orada ne Orhun Türkçesinde ne hocam? Zarf fiil. Orhun Türkçesinde ınca anlamı da verebilen bir zarf fiil. Ne zaman kipleşir? İşte bu zaman. Uygur Türkçesine hoş geldiniz. Sarser artık şart kipidir. Hayırlı uğurlu olsun. Çünkü şahıs zamirleriyle, bakın şurada yazıyor. Gördünüz mü? Şahıs zamirlerinin kullanılmasıyla kipleşiyor. Yani sen bir şeye kip diyeceksen bir kere çekime girmesi lazım. Tamam. Kip çekimi olması lazım. O yüzden kipleşti. Barsar men. Bak Orhun Türkçesinde yanında men hiç görmediniz. Görmezseniz de metinlere gidin bakın. Yok. Orhun, şunu da söyleyeyim. Orhun Türkçesinde şart anlamı verebilir ama kip değildir. Gitsem, sımdasarsen, tembellik edersen, tegsersiz, tegmek, ulaşmak, hücum etmek, ulaşırsanız. Uygur Türkçesinde, Kök Türkçe'de ben size hiç gereklilik anlattım mı? Hayır, yoktu çünkü. Gereklilik kipi yoktu. Fakat araştırmacılar Uygur Türkçesinde bu guluk kergek ya da mış kergek diye yapılan gereklilik kiplerinden söz eder. Yani o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Gereklilik kipi Uygur Türkçesinde ortaya çıkmıştır ilk kez. Şimdi bakalım. Guluk kergekle, bakın parantez içinde olması şu anlama gelecektir her zaman. Kullanılabilir, kullanılmaya da bilir manasında. Guluk kergek yani saklangu, bak luk yok. Sadece guyla kullandı. Ol zaten üçüncü tekil kişi zamiri ve çekim yapmak için gelmiş. Yani korunmalıdır, saklanmalıdır gibi bu manada kullanıldı. Tamam. Tigü kergek, bak bu sefer gü, gülük kergek diye de gelmedi. Gü kergek, lük gelebilir, gelmeyebilir. Yani denmelidir. Timek demek ya, denmelidir, söylenmelidir. Sakıguluk, sakınmak, sakımak, korumak manasında sakımak, sakıguluk korunmalı.
Bir de mış kergekle yapılabiliyor. Ukmuş kergek, ukmak, anlamak, kavramak, öğrenmek anlamlarında ukmak, mış kergek. Bakın gördünüz mü? Kavramak gerek, anlamak gerek. Zaten biz mak gerek diye kullanıyoruz. Malımeli çok sonra çıktı. O eski Anadolu Türkçesinde mak gerek, sa gerek. Bunlarla yapılacak. Kavramak gerek. Ayıtmış kergek, söylemeli, sormuş, sormak gerek, sormalı, söylemeli, aymak, ayıtmak, söylemekte hatırlarsanız. Yani gereklilik kipi hayırlı uğurlu olsun Uygur Türkçesinde görülmeye, bize göz kırpmaya başladı. Bir ıgli sıfat fiil eki vardı. Orhun Türkçesinde de az da olsa vardı bu, hatırlarsanız. Hatırladınız mı? O sıfat fiil eki Uygur Türkçesinde yaygınlaşıyor. Mesela ayık ögli tigin. Nasıl tigin, nasıl prens? Ayık ögli, kötü düşünceli. Ömek, düşünmek demek, hatırlıyor musunuz? Ömek, düşünmek. Bak şurası. Ömek, düşünmek. Gli sıfat fiil eki. E ne oldu? Düşünen. Açıklık, ıglı açan. Yarıtuklık, yarumak, yarıtmak, parlamak demektir. Yarın sözcüğü de oradan gelir. Işık vermek, parlamak, aydınlanmak. İşte güneşin doğmasıyla birlikte yarın bugün olmuştur. <laughs> Yarın sözcüğü buradan gelir. Güneşin güneş doğunca manasında yarın, yarın, hatta yarın diye uzatılırız. Birincil uzun ünlüyü de gösteriyoruz bazen. Yarumak aslında çünkü bu. Neyse ya parlamak, parlatan, tigli denen, söylenen mana, temek demek, tigli söylenen manasında. Igli sıfat fiili zaten vardı. Uygur Türkçesinde aldı başını gitti. on beş ve son özellik olsa gerek bu. Bakayım aynen. Sıfat fiili eki olarak Kök Türkçe'de sık kullanılıyordu. Sık da taçı da kullanılıyordu hatırlarsanız sıfat fiiller. Hatta kip olanıyla karıştırmayın diyordum. Burada sık kullanımdan düşüyor. Taçı kullanılmaya devam ediyor sıfat fiil olarak. Tamam mı? Ama kip olarak gay gay onun yerini aldı. Sıfat fiil olarak taçı devam ediyor. Sık düştü. Sık aslında fiil ismi de yapıyordu hatırlarsanız. Orhun Türkçesinde şöyle e, açsar tosık ömezsen, bir totsar açsık ömezsen diye geçmişti ya. Yani e, acıkınca doyacağını, doyunca acıkacağını düşünmezsin ey Türk halkı demişti. O sık eki işte artık Uygur Türkçesinde yerini guluk ya da gulug ekine bırakıyor. Uk guluk törüler, uk guluk anlamak demekti, bilmek demekti. Bilinmeli, bilinecek töreler, kurallar. Bilinmesi gerekli kurallar. Olurmak, oturmak, oturulacak yer ya da oturulan yer manasında guluk diye bir sıfat fiil ekimiz burada doğdu. Bulguluk etler, bulunan, elde edilmesi gereken, bulunmalı mallar. Bak edneyi de hatırla, edgünün kökü mal, mülk demekti ed. Edgü de kazanç manasına geliyordu ilk ismi, ilk anlamı. Daha sonra iyi manasını kazandı. Hocam Orhun'u Uygur'dan, Uygur'u Orhun'dan ayıran farklar bunlar. Bunları çok iyi bilmelisin. Hatta sadece bunları bilmen yeterli. Yani gidip uzun uzun gramer çalışmanıza gerek yok. Göktürkçenin aynısı yahu. Ne, ne denir biliyor musunuz?
Orhun'la Uygur arasında çok bir fark yok. Hatta Karahanlı'yla Uygur arasında da çok bir fark yok. Bu farkı yaratanlar e, yeni dinlerle birlikte Maniheizm, Budizm gibi Nesturi Hristiyanlığı da var e, Uygurlarda bu arada. Bu yeni dinlerden gelen kavramlar, Budizmle ilgili kavramlar girmiştir dile. Kelime artmıştır. Yani morfolojik olarak, sentaks olarak ya da fonetik olarak çok bir değişiklik görmezsiniz. Görebileceğiniz değişiklikler bunlar işte. Bu noktada da zaten senin ayırt etmene yardımcı oluyor bu özellikler. Anlaştık. Şimdi biraz sizinle biraz çözümleme yapmak istiyorum. Bir de size şunu da söyleyeyim de bende kalmasın, sizde kalsın ondan sonra. Anne Maria von Gabain'in kitabından aktarıyorum şimdi. Ee, hocam N ağzı Y ağzından bahsettim ya. Anne Maria von Gabain en az iki ağız olduğunu söylüyor. Bunun yanına Brahmi ağzı ve Hristiyan ağzı diye iki ağız daha ekliyor. Bakın bu bilgileri her yerde bulamazsınız. Akademik bilgilerdir bunlar. E, Y ağzının da şimdi sadece o palatal N'nin N, Y diye bölünmesi değil. Yani koyuna kon diyenler N ağzı, koy diyenler Y ağzı. Genellikle Maniheistler N ağzını kullanıyor. Hatırlayın şöyle demiştim, Mani, Budistler Y ağzını kullanıyor ama bunların dışında da bazı özellikleri var. Mesela N ağzı mı daha yakın Orhun Türkçesine, Y ağzı mı? Sadece bunu bilmen sana yeter. N ağzı, Mani ağzı daha yakındır. İşte burada vereceğim özellikler de size burada sıralayacağım özellikler de şöyle karşılaştırarak anlatayım. E, N ağzıyla N ağzı aynen Orhun Türkçesinin özellikleri. N ağzı. Y ağzı işte yenilikler de Y ağzına. Yine çok yenilik yok ama Y ağzında çok yenilikler var. Bakın karşılaştırarak gideceğim. Şöyle Y ağzına çıkma dındır. N ağzına şöyle biraz bakacak olursak N ağzında hala da eki kullanılıyor hocam. Dın yok. Bak Orhun Türkçesine benziyor N ağzı. N ağzında özellikle kullanılır dedim. I'nın A olması. Amil, amal, balık, balak. I'nın A'la oldu ya. Üçüncü özellik fonetiğin. Akık, akak. Kangamız, kangamaz, savık, savak gibi N ağzının özelliğidir. Asıl Y ağzında da az da olsa görülür. İlgi hali ekinin ünsüzlerden sonra nın olması. Bakın bu özelliği ben size az önce anlattım. N halinde nasıl? N halinde bazen ın biçiminde de gelmesi. Aynı Orhon Türkçesi gibi. Karşılaştırarak gidiyorum. Takip edebiliyor musunuz? iki, buranın ikisi, buranın üçü şu. Tamam. Anlaştık mı? Bu özellikler de var. Bunları bilmeniz lazım. Güzel. Devam ediyoruz. Ne diyor? Nazal N'li olması. Yani Orhun Türkçesinde nazal N ile G nöbetleşiyordu ya. Burada Y ağzında artık o nöbetleşme bitmiştir. Ama fakat lakin şeye bakacak olursak, N ağzına bakacak olursak bu nöbetleşme devam ediyor. Her zaman nazal N'li, bunun üçü, bunun nesi? Heh, bak nazal N, G nöbetleşmesi devam. Öltük diye N ağzında görebiliyorsunuz yani. Tamam. Gereklilik için guluk eki kullanılıyor.
Y ağzında guluk kullanılıyor. N ağzında sık kullanılıyor. Ya bu da bir özelliği. N ağzında sık var. Pan, bak şuradan aklında kalsın. E, N ağzında pan kullanılıyor. Şeyde ise Y ağzında ise ıp ip zarf fiili kullanılıyor. Hatırlarsanız N ağzı pen, pan, pen, upan, üpen vardı ya zarf fiil eki. Pan, N var ya N ağzında, bunu bilin. Igli sıfat fiil eki yanında ıgma eki de burada yaygındır N ağzında. Orhun Türkçesinde de vardı ıgma eki hatırlarsanız. E, ıgli de ıgma da vardı her ikisi de. Y ağzında ıgli eki daha yaygındır. Burada bir de böyle bir özellik var. Anlaştık yani böyle daha farklı özellikleri de var. Sadece N ağzını öyle bilmek yetmez. Onu da söyleyeyim. Brahmi ağzı diye bir ağız var. Brahmi yazısıyla, alfabesiyle yazılmış metinlerin ayrı bir ağzı temsil ettiğini düşünüyor Gabain. Şöyle açık E ile I arasında kapalı bir E var. Allah Allah, kapalı E'yi göstermeleri, eş, yek, kertö gibi sözcükler. Birinci heceden sonra O, Ö'nün bulunması. Zaten çok tuhaf. Eksömez, süzök, Ö. Eksilmez, eksimez, eksömez. Könlömnön. Brahmiler böyle konuşuyor. Brahmi ağzıyla yazılmış metinler daha doğrusu. Konuşmada var mı bilmiyoruz. Yazı dilini sadece burada zikrediyoruz. Tamam. Olorop. Sanki ağzı doluymuş gibi. Olorop, oturup, oloror, tolo, dolu gibi böyle bir şey var. Brahmi ağzında bir de e, P ön seste P sesinin hakim olması da ilginç bir özelliktir. Aklımızda kalsın. İşte sızıcılaşma görülüyor vesaire. Sızıcılaşma bu. Bu K H sızıcılaşması zaten çok fazla. Karahanlı Harezm'de falan görürsünüz bunu. Burada azık, azı, onunla taşharu diye konuşuyorlar. J var. Türkçe'de hiç bulunmayan J bunlarda var. Altumji, altıncı gibi. Z'ler S olur. Bakın Karahanlı'da çıkacak bir özellik. Brahmi'de var. Azu, bu sabımda İgit Bargu vardı ya hani. Yoksa bu sözümde yalan var mı? Azu, asu oldu. Z, S oldu. Sisler, polsom gibi böyle tuhaf bir dil hocam. Yani şöyle bir ekran görüntüsü alın. İlginç bir e, dil. T veya T H ile yazılan D yerine. Atim, atım gibi böyle bir şey var. Bir de Hristiyan ağzının da yani değişik, farklı soracaklarını sanmıyorum. Daha N Y ağzını sormadılar. Hristiyan ağzının da bir önemli özelliği yüklem sonda değil. Yüklem sonda değil. İşte Avrupa dillerine özeniyor sanırım. Hint Avrupa dillerinde önce özne sonra hemen yüklem gelir ya. Bizde yüklem sonda. Hristiyan ağzında böyle bir özellik var. Hristiyanlıktan kalma, Nesturi Hristiyanlığından kalma metinler de var Uygur Türkçesinde.
Ermek ve boğulmak yanında turmak yardımcı fiilinde kullanıyorlar. Daha sonra çıkacaktı. Erkenden çıkarmışlar. Şurada da buldukları kelimeler. Üç etüz, üç, üç vücut, trikaya yerine. Çok önemli. Burada N Y ağzını bilin. Kafi benim için. Çünkü sanmıyorum ki daha N Y ağzını sormadan bunları sorsunlar. Ama belki şöyle bir soru soracak. Hangisi Uygur Türkçesinin ağızlarından biri değildir? N ağzı, Y ağzı, Brahmi ağzı, Hristiyan ağzı. Dört tane var. E dört yanına beşinciyi koyar, sorar. Lütfen dikkat edin. Evet. Kalyanam kara, papam kara. Kalyanam kara, papam karayı bilirsiniz. Edgü Öglitigin ile Ayık Öglitigin. Ayık kötü düşünceli prens, düşünen prens. Biraz bakalım Budist metnidir bu. Ee, çok önemli bir hikayedir. Hikayeyi biliyorsunuz. İşte iyi düşünceli prens var, kötü düşünceli prens var. Ee, iyi düşünceli prens herkese yardım etmek istiyor. İşte e, fakirleri zengin yapmak istiyor. Bir tane denizin ortasında bir maden, bir taş varmış. Onu bulursa e, bütün dünya fakirlikten kurtulacakmış. Onun peşine düşüyor. İşte gelin gelin çözümleme yapıyorum. Taşgaru ilinçüke atlan turdu erti. Taş nedir hocam? Taşı bilirsiniz. Taş dış demek. Garu neydi? Yön gösterme. Hatırladınız mı? Yön gösterme eki. İlinçük, ilinçüke, ilinçü diye bir sözcük var. Taşgaru dışarıya demek. Aynen dışarıya doğru. Bunu anladık. Şimdi ilmek diye bir fiil var. İlmek ilişkinin köküdür. Efendim bir şeyi iletişimin köküdür bu. Bir şeyi başka bir şeye bağlamak manasında fiil kökü. İlmek fiil kökü. İlinmek, ilinmek dönüşlülük eki. Zaten fiilden fiil yapıyor ve ne ise dönüşlülük ekidir, değil mi? İlinmek, bir şeyi bir yere bağlamak. İlinçü, şu da fiilden isim yapım eki. Anlamı şu hocam. Belki de eğlence de buradan geliyordur diye düşündüm bir ara ama sanmıyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Gezinti. Yani ne anlamı var hocam bir şeyin bir yere bağlanmasıyla ne ilgisi var derseniz, şimdi sen buradasın, kendini başka bir yere koyuyorsun, hop başka bir yere koyuyorsun, oradan oraya bağlıyorsun, oradan oraya bağlıyorsun. İşte e, ilmek diye bir sözcük var, duydunuz mu? İlmek, örgü örenler bilir. İşte onun aynısı, kökü. Mek eki gelmiş, kalıcağı da olmuş ilmekte. Hı. Anlamı gezinti. E K K ne hocam? K K ne ekidir? Bilen söylesin. Yönelme K eki, yönelme ekidir. Güzel. Yönelme. At hayvan olan at. Atlamak isimden fiil yapan ek. Görünüyor değil mi? Atlanmak, ata atlandım geliyorum, kılıçlandım değil mi? Atlanmak, ata binmek manasında. Atlanmak fiilden fiil yapan dönüşlülük ekidir.
Atlanmak. Atlan turmak, tur ise ettirgenlik ekidir hocam her zaman. Fiilden fiil yapar. Ettirgenlik ekidir. Atlandırmak, ata bindirmek. Yani koskoca prensten bahsediyoruz şu anda. Kendisi ata binecek hali yok. İşte uşaklar var, kahyalar var, ne bileyim seyisler var. Onlar yardım ediyor. Ata bindiriliyor. Yani şunu demek istiyor. Dışarıya, gezintiye çıkmak üzere ata bindirildi. Dıdı'yı bilmeyen zaten aramızda yoktur, barınamaz. Çünkü dıdı ne eki? Görülen geçmiş zaman eki. Aa, bir dakika. Görülen geçmiş zaman ama yanında ne gördüm? Daha önce anlattığım bir erti. Yani bugünkü idi. O zaman bak ne dedim size? Erti ermiş gördüm. Bir öncekine bak. Çekimli bir eylem mi var? O zaman buna birleşik zaman, birleşik çekim derim. Görülen geçmiş zamanın hikayesi oldu. Hikaye oldu. Anlaştık. Yani ne olmuş oldu? Ata bindiriyorlardı. Ata bindirmişlerdi. Heh, daha güzel oldu. Ata bindirmişlerdi manasına geldi. Gezintiye çıkmak için ata bindirmişlerdi. Balık şehir demek. Balık anlamına gelmez. Şehir. Bay balık vardır mesela. Beş balık vardır. Taş yine dış. Bak işte hayırlı uğurlu olsun. Mesela bu metni aldı. Hangisi olamaz dedi. Artık tım tim diye çıkma durumu eki çıktı. Yani ne demek istiyor? Şehir dışından çıkma, ayrılma durumu eki. Tarıkçılar. Şimdi bu fiili duymadınız daha önce. Tarımak, tarım yapmak için, ziraat yapmak için, yani ekip biçmek için kullanılan fiil hocam. Tarımak. Şimdi olay şu. İyi düşünceli prensten söz ediyor şu anda. Diyor ki şey yapmak için dışarıya, işte şehir dışına, ne bileyim gezintiye çıkmak için ata bindirmişlerdi. O gezecek, görecek şehir şehirde neler var. Şehrin dışından tarıkçılara körür erti. Tarıg, şuraya kadar olanı tarık sözcüğü işte tarım diye çevrilir. İşte tarım sözcüğü de buradan gelir. E çı çı isimden isim yapan ek. Tarımcı yani tarıkçı ne olur o zaman? Tarıkçının anlamı olsa olsa şu olacaktır. Tarıkçı ne? Çiftçi. Tamam. Tarıkçı, çift, çi desek yanlış olmazlar. Aa, ları artık çokça görebiliyorum. Öyle illaki zamirin pardon illaki e, bey, kunçuy gibi sözcüklerin üzerinde bulunmak zorunda değil. Her yerde lar özgürlüğüne kavuştu fakat çiftçileri, aynen çokluk eki güzel. Ag eki burada işte senin senin ıg diye bildiğin ek hocam. Ne olmuş? I, A'ya dönüşmüş. İşte bu Uygur Türkçesinin bir özelliği. I, A. Aslında sen bunu ıg, ig diye görmelisin. Y ağzıyla yazılmıştır bu ama burada da görülebiliyor. Tamam mı? Hatta iki halini de göreceksiniz. Belirtme tabii ki ne demek istiyor? Çiftçileri körür erti.
Yani şehir dışından çiftçileri görür idi. Körmek, görmek, ür, geniş zaman. Geniş zamanın zaten erteği gördün. Geniş zamanın nesi olur? Hikayesi olur. Çiftçileri görürdü. Şimdi şunu da unutmayın. Şu an bir Budist metni okuyoruz. Budistler hayvan öldürmeye, insan öldürmeye karşıdır. O yüzden tarımla uğraşanlar iyidir, hayvan öldürenler kötüdür. Tamam. O da canlıdır çünkü inanışa göre reenkarne yoluyla insanoğlu bir sonraki hayatında kuş olarak gelir, böcek olabilir, kurbağa olabilir. Onları öldürmemek gerekiyor. Aslında onlar da insandır. Onların da ruhu, canı vardır diye düşürülür. O yüzden e, tarımcıları sevdi, gördü. Kuruk, kurumaktan, kuruk bu fiilden isim yapan ek. Bugün ortak kök olmasının sebebi söz sonundaki G'lerinin düşmesidir. Kurumak da var, kuru da var biliyorsunuz. Ama bu fiilden isim yap. Eski Türkçe'de kurumak fiil, kuruk isimdir işte. O fiilden isim yapan ek onu onun isim olduğunu anlatır. Kuru yer, kuru yerik belirtme. Bakın gördünüz mü? Belirtme şimdi ig diye çıktı. Bazen ag diye de çıkabiliyor. Böyle. Kuru yeri suvayu suv. Fakat buradaki V W ama. Tamam mı? Şöyle üstü noktalı ya da W diye gösterilir. Su su bildiğin su. Suvamak su isimdir. Buradaki A isimden fiil yapan ek. Yani anlamı şu olacak. Sulamak hocam. Tamam. Sulamak. Suva yu y kaynaştırma. Bir tek y'dir kaynaştırma. Başka yoktur. Türkiye Türkçesinde de öyle. U ise işte zarf fiil ekidir. A, I, U diye anlatıyoruz ya hani burada sıklıkla kullanılır. Günümüz Türkçesinde pek görmezsin. Demek istediği şey şu. Tarımcıları görürdü ya da görüyordu. Kuru yeri sulayarak, sulayıp, öl yaş demek, öl yirik, yaş yirik, yaş yeri tarıyarak. Yani yaş yeri ıg yine belirtme ekidir burada gördüğümüz ek. Tarımak yine tarımak işte ekip biçmek. Yaş yeri ekip biçerek y kaynaştırma, u yine ne? U yine zarf fiil. Anlaştık. Yaş yeri, ya şimdi tarlayla uğraşıyorsanız kuru yeri önce bir sularsın. Yaş olursa da artık ekip biçmeye başlarsın. Tamam. Anlattığı şey bundan ibaret. Kuru yeri sulayarak, yaş yeri yaş yeri ekip biçerek diyor. Hı. Şimdi şurada kuş kuzgun, bakın şöyle kuş kuzgun kuzgun kuşu manasına gelir. Değişik yapılmış. Fark ettim ben de. Kuş kuzgun, kuzgun kuşundan bahsedecek. Kuzgunlar çok zekidir. Kartalla kıyaslıyorlar mesela. Kuzgun daha zeki. E, hatırlarsanız şeyde mektup gönderiyorlardı bunda. Sukar yılıyor. Şimdi durun, kuzgun kuşundan bahsediyorum. Sukar yılıyor dediği şey şu. Sukmak, sokmak işte aslında.
Belki de. Sukmak, sokmak. Sukar, yuluyur. Bu ikisini yulmak, yulumak ya da şöyle alalım. Yulumak diye alalım. Y kaynaştırma, uğur, geniş zaman. Ağır, geniş zaman. Bunlar geniş zaman. Hmm, ne oluyor acaba? Gagasını sokuyor, yoluyor. Yani şimdi bir e, kuşu düşünün, gagasını bir yere sokuyor ve oradaki canlıları, solucanları mesela tutup çekip alıyor. Yolmak, çekip almak demek. Saçını başını yolarım dersin ya, oradakinin ta kendisi. E, kuzgun kuşu iyi bir şey yapmıyor. Çünkü canlılara zarar, evet, çekip çıkarıyorlar diye çevirmesinin sebebi o. Sokuyor, çekip çıkarıyor. Tamam. Sukar yuluyor o. Sansız tümen, öf, samaktan geliyordu bu. Hatırlıyor musunuz acaba? Sansız tümen, samak, saymak demekti. Sansız ne demekti? Daha önce de geçti. Sayısız, bravo. Sayısız tümen on binlerce. Yani sayısız on binlerce canlıyı öldürüyor diyor. Kuş, kuş kuzgun iyi bir şey yapmıyor o zaman. Bak, samak fiil kökü. Saymak düşünmek anlamına gelir. Hesap etmek anlamı da vardır. Sanmak, pardon, san, samak fiil kökü saymak, san sayı anlamına gelecek. Tamam. Sansız, e sayısız işte. Sız siz ne hocam? İsimden isim yapan yokluk eki. Tümen on bin demektir. Bu bir ikileme olarak karşımıza çıkar. Şöyle ki sansız tüne, tümenin anlamı şu: sayısız on binlerce. Öz. Öz, öz biliyorsun kendi demek. Özlük, kendili. Lıglik bu isimden isim yapan ek. Yani öz, kendili, kendisi var. Canlı demek hocam, canlı. Öz can anlamına da gelir. Canlı, ölmekten ölürmek, işte oldurganlık eki, ettirgenlik eki. Oldurgan diyelim çünkü geçişsizi geçişli yaptı. Ür ise, bakın iki tane ür varsa ilki ettirgen oldurgandır, ikincisi geniş zamandır. Unutmayınız. Tamam. Canlıları öldürür. Sayısız on binlerce canlıları öldürür, canlıyı öldürür. Tarık tarıyı, tarık neydi? Tarım. Tarık tarım. Tarımaktan G fiilden isim yapan ek. Tarımak, taramak, ekip biçmek, Y kaynaştırma. Bu fiil yani tarımak. Az önce de geçti hatırla. Y kaynaştırma, U yine zarf fiil. Sayısız on binlerce canlıyı öldürür. Çiftçi, çiftçi ekip biçerek, tarık tarıyı çiftçilik yaparak e, amarı birçok canlıları burada kesilmiş sonra sayıyor. Kuşçu isimden isim yapana. Keyik ne demekti? Geçti daha önce hatırla. Geyiğin anlamını bilen var mı? Geyik nedir? Keyik. Yabani hayvana geyik diyorlardı. Yani yabani hayvan avlayan kişi. Şimdi pislik insanları sayacak. Kötü insanları sayacak.
Kuşçu, kuş avlayan, keyikçi, yabani hayvan avlayan, balıkçı, balık tutan, avçı, av avlayan, torçu, tor a demektir. Türkçe'de kullanılıyor tor. Torçu, tor ile a ile av avlayan, tuzak, kuş avlayan daha doğrusu. <clears throat> Tuzakçı ise tuzak kurarak e, canlıları avlayan kişi. Bolup kötü insanları saydı. Çünkü bunlar canlılara çok e, kötü işler yapacaklar. Bolup, up nedir? Upu Çağatayca hariç görür görmez ne diyeceksin? Çağatayca da farklı. Ne? Bolup zarf fiil. Olup bravo. Unutmayın. Ip gördün zarf fiil. Çağatayca da geçmiş zaman da anlatır. Ayık neydi? Aa, bu hangi ağızla yazılmış? Y ağzıyla yazılmış. Çünkü anyuktu bu. Palatal neyle yazılıyordu bu? Ayık oldu. Kılınç, kılmak biz bildiğiniz yapmak anlamına. Bugün de yardımcı eylem olarak kullandığımız o. Kılmaktan kılınmak, kılınmaktan kılınç. Ne burada dönüşlülük fiilden fiil yapan ek. Ç ise fiilden isim yapan ek. Anlamı şu kılınçın. A, o değil. Anlamı ne biliyor musunuz? İş. Kılınç kılır, iş yapar manasına geliyor. Burada R var. Kılıç kılır. Ur geniş zaman iş yapar. Tamam. İş kılar. Kötü iş kılar ama ayık neydi? <clears throat> Ayık kötü. Kötü işler yapıyorlar. Bak hep hayvanları öldürdü şerefsizler. Onun için. Tamam, Budistler de böyle. O kafada düşünün. Tın nedir? Tının anlamı nefestir hocam. Nefes. Kötü işler yaparlar. Tın nefesse tınlık ne olur? Lıklık isimden isim yapan ek. Tın nefes. Nefes alıp veren şeye ne deriz biz? Canlı işte. Yine özlü diye de geçer, tınlık diye de geçer. Lar çokluk ekidir. Zaten bunu bilmeyen yok. İsmin üzerinde zaten. Ag hocam belirtme ekidir. <clears throat> Neden? İşte ıg diye çıkmadı, ag diye çıktı. Uygur Türkçesinde böyle şeyler olabilirdi. Canlıları ölürür. İki, iki tane ür üst üste görürseniz bir fiilin üstünde canlıları öldürürler diye. İlkine ettirgenlik fiilden fiil yapan, ilki ettirgenlik ya da oldurganlık neyse ikincisi geniş zamandır, unutmayın. O zaman ölürür de ür, ettirgen, oldurgan diyelim. Ölmek geçişsiz olduğu için oldurgan yapar. Ürürdeki ür de geniş zaman. Yani kötü işler kılarak birçok canlıyı öldürürler diyor. Ya kötü insanlar çünkü bunlar. Şimdi bak birçok canlılar da şöyle size anlatayım. Fazla vaktimiz kalmadı. Ee, şöyle açık siz çözebilirsiniz artık. Amarı tınlıklar birçok canlılar çıgarı engirer. Bir ip, çınar, çıgar, engirmek, eğirmek.
Yün eğirir, yün engirer, yün yün, yün çorap var ya, yün yastık, yün yorgan. Ha o işte yün engirmek, eğirmek biliyorsunuz zaten. Açmayayım artık, biraz şey yapayım, açabilirsiniz. Kentir, kendir işte sağlam e, idam sehpasında kullanılan ip kentir, kendir, engirer. Yani bunlar da iyi insanlar çünkü canlıları öldürmüyorlar, güzel işler kırıyorlar. Bez örüyorlar, değil mi? Böz bert etmek. Bak böz, e, ilk para, bez para, böz deniyor Uygurlarda. Tarihte belki duymuşsunuzdur. Bertmek, ezmek, sıkıştırmak demek. Yara bere içinde kaldım dediğindeki o bere ezilmiş, sıkışmış olan yere, ezilmiş olan yere bere denir. Berelendim der bazıları. Yani eğer yarılmışsa yaradır. Tamam, bert etilmişse, berelenmişsen beredir onun ismi. O be, bezi sıkıştırarak yaptığından, böyle sıkıştırarak, o yüzden bertetmek fiili, bertmek, bertetmek, ettirgen, ip de zarf fiil. Kars dokuyor, kumaş bunlar. E, ipek e, be, bez üretiyor, işte kumaş e, dokuyor, tokumak toktan gelir, dokuyor ve anlatıyor işte. Böyle devam ediyor. İyi insanları sayacak, kötü insanları sayacak. En son gidecek babasına ağlayarak gidecek, diyecek ki babacığım burası ne kadar kötü bir dünyaymış, hep beni kötü insanları gördüm diyecek. Ondan sonra oğlum sen niye ağlayarak geldin falan, böyle hikaye devam edecek. Bu fakirleri kurtaralım, kurtaralım yoksulluktan. Babasının zaten var ya, babası kral, hükümdar. Babasının bütün parasını fakirlere dağıtıyor. Gelen dilencilere veriyor, ha veriyor. Babası da çok seviyor. İyi düşünceli, iyi kalpli bir prens olduğu için. Ondan sonra olaylar olaylar. Fakirleri kurtarmak, kurtarmak, fakirleri kurtarmak için yola düşüyor, gidiyor. Bir taş buluyor okyanusta falan filan. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.